Herkese merhabalar. Öncelikle aramıza yeni katılan herkese kocaman bir hoş geldiniz demek istiyorum. Desteklerinizle her geçen gün biraz daha büyüyoruz. İyi ki varsınız. Her yorumunuz, her beğeniniz bir motivasyon kaynağı oluyor bizlere. Çok teşekkür etmek istiyorum. Şimdi bugün yine yeni tasarım haberleriyle karşınızdayım. Bu sefer ağırlıklı olarak tasarım ve teknolojinin bir arada sunulduğu haberleri konuşuyor olacağımız bir bölüm olacak. Özellikle yapay zeka tasarımına sahip influencerlardan Kawasaki'nin yeni robot tasarımı Corleo'ya kadar geniş bir çerçevede tasarım ve teknoloji dünyasını ele alıyor olacağız. Evet, gelelim bugünün ilk haberine. Geçtiğimiz günlerde Kawasaki insanların üstüne binerek seyahat edebileceği dört ayaklı robot tasarımı Corleo'yu tanıttı. Corleo'ya baktığımızda birçok detayı olduğunu görüyoruz. Sadece dikkat çekici bir tasarım değil, mobilite tasarımını bambaşka bir soluk getirecek nitelikte olduğu görünüyor. Gelin birlikte detaylara biraz bakalım. Japonya merkezli Kawasaki Heavy Industries tarafından geliştirilen Corleo ilk kez 2025 Osaka Dünya Fuarı'nda tanıtıldı. Dört ayaklı bir yapısı var ve bu sayede engebeli zeminlerde dengesini koruyarak hareket edebiliyor. Aynı zamanda bir yetişkini taşıyabilecek güçte bir motora da sahip. Üzerindeki sensörler ve yapay zeka sistemi sayesinde Corleo çevresini algılayabiliyor, engelleri tanıyor ve uygun manevralarla yoluna devam edebiliyor. Kaymayan ayaklarla donatılmış robotik bacakları da bulunuyor. Darbeleri gördüğünüz gibi emebiliyor, dik engelleri aşabiliyor, zorlu arazi koşullarında başa çıkabiliyor. Buzlu nehirlerde bile uyum sağlayabiliyor. Yani aslında her türlü ortamla başa çıkmak için tasarlanmış gibi görünüyor. Corleo'nun en dikkat çekici yönlerinden biri de hidrojen yakıtıyla çalışması. Karbon salınımı yapmadan enerji üretebilen bu sistem onu çevresel sürdürülebilirlik açısından da öne çıkarıyor. Yani bu sadece geleceğin bir robotu değil, aynı zamanda geleceğin çevreci tasarımı gibi görünüyor. Peki Corleo nerelerde kullanılabilecek? Kawasaki'nin yaptığı açıklamada Corleo'nun sadece bireysel ulaşımda değil, arama kurtarma operasyonlarında, yük taşıma görevlerinde, hareket kabiliyeti sınırlı bireylerin ulaşımını kolaylaştırma gibi birçok yönde kullanabileceğini söylüyorlar. Yine şirket yetkilileri Corleo'nun geliştirme sürecinin aslında devam ettiğini ve yakın gelecekte daha fazla test yapılacağını da söylüyorlar. Ama bu noktada biz baktığımızda şunu unutmamamız gerekiyor. Corleo yalnızca teknolojik bir tasarım gelişmesi değil, bir tasarım vizyonu, bir hareket biçimi ve belki de geleceğin robotik mobilitesine dair en somut ipuçlarından birini bizlere sunuyor gibi görünüyor.
Bu anlamda çok çok önemli gerçekten. Corleo'nun önümüzdeki yıllarda pazarda yer bulup bulmayacağı ise şu anda bir merak konusu tabii ki. Bu teknolojik gelişme beni çok heyecanlandırdı. Açıkçası 2030'lu yıllarda patikalarda dört ayaklı robotlarla geziyor olsak kesinlikle çok heyecanlı bir deneyim olurdu diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu tarz teknolojik gelişmeler sizi korkutuyor mu? Yoksa gelecekte siz de kullanmak ister miydiniz? Bununla ilgili fikirleriniz varsa duymayı çok isterim. Şimdiki haberimiz yapay zeka ve yapay zeka ile tasarlanan içerik üreticileriyle ilgili bir haber. Son günlerde yapay zeka ile birlikte bildiğiniz gibi yeni bir döneme girdik aslında. Artık hayatımızın her alanında yapay zeka araçları ve tasarımlarını görmeye başladık. Sosyal medya dünyasında büyük bir dönüşüm yaşanmaya başladı. Yapay zeka ile tasarlanmış dijital karakterler görmeye başladık ve en ilginç tarafı ise milyonlarca takipçiye ulaştıklarını görüyoruz. Büyük markalarla işbirliği yapıyorlar, şarkı söylüyorlar, TV programlarına katılıyorlar. Hatta röportajlar bile verdiklerini görüyoruz. Tabii ki bu influencerlardan hiçbiri gerçek insanlardan oluşmuyor. Bu dijital influencerların her biri için özel olarak oluşturulmuş bir personaları bile var. Sadece görsel olarak değil, aynı zamanda kimlikleri, değerleri ve hikayeleriyle birlikte oluşturulmuş karakterler bunlar. Şimdi gelin bu yeni nesil influencerları birlikte tanıyalım. İlk olarak 19 yaşındaki Lil Miquela'dan biraz bahsetmek istiyorum. Onu ilk gördüğümüzde sanki gerçek hayatta bizimle yaşayan bir karakter zannediyoruz. Tenis oynuyor, şarkı söylüyor, kuaföre gidiyor, röportajlar veriyor. Adeta gerçek hayatta bizimle yaşıyormuş gibi. Çok çok gerçekçi görünüyor. 2.4 milyon gibi bir takipçisi var. Aslında Lil Miquela 2016 yılında Amerikalı bir yapay zeka şirketi tarafından tasarlandı. Gün geçtikçe daha popüler oluyor. Aynı zamanda savunduğu şeyler de var. Bahsettiğim gibi az önce bir personası da oluşturulmuş. Eşitliği savunan, ileri görüşlü markalarla çalışıyor. İyi kalpli ve hırslı bir hayal avcısı olarak konumlandırılmış. Aynı zamanda da bir mesleği de var. O küresel bir pop yıldızı. Moda dünyasından birçok marka tarafından saygı duyuluyor. Şimdiye kadar Calvin Klein, Prada, Hugo Boss, BMW, Red Bull gibi birçok markayla işbirliği yaptı. Hatta en son Calvin Klein'in kampanyasında Bella Hadid'le reklam filminde oynadı. Yılda yaklaşık 10 milyon dolar gelir elde ettiği tahmin ediliyor. İkinci olarak yine çok popüler olan bir AI influencer'dan bahsetmek istiyorum. Aitana Lopez'den bahsedeceğim. O da 2023 yılında tasarlandı ve bugün en çok takip edilen AI influencerlarından biri. Yine çok gerçekçi bir tasarıma sahip olduğunu görüyoruz. Takipçi sayısı 359 bin. Onun özelliği ise yapay zeka ile tasarlanmış ilk model olması.
Yani onun mesleği de modellik. Barcelona'da doğmuş ve 26 yaşında birini aslında karakterize ediyorlar. Atina sportif stili, cesur tavırlarıyla öne çıktığını görüyoruz. Dışa dönük, cesur ve çekici bir karakter olarak konumlandırılmış. Aynı zamanda oyun dünyasında da çok aktif bir oyuncu olarak görünüyor. Daha çok sağlıklı yaşam, fitness içerikleri ve video oyunları gibi içerikleri paylaşıyor hedef kitlesiyle. Spor giyiminden gece stiline kadar geniş bir yelpazede içerik üretebiliyor. O da yine Nike gibi ünlü markalarla işbirliği yaptı. Burada baktığımızda bir şey dikkatimi çekiyor. Markalarla işbirliği için sıradan bir karakter yaratılmamış. Yani bir hedef kitlesi olan, konumlandırması olan, bir personası olan influencerlar yaratılmış. Yani bu da markanızın aslında konumlandırmasına, hedef kitlesine göre tıpkı gerçek hayattaki gibi influencerlarla çalışma fırsatını sunduğunu görüyoruz. Peki markalar neden yapay zeka ile tasarlanmış influencerlarla çalışmayı tercih etmeye başladı? Tabii ki bunun birçok nedeni var ama en önemli nedenlerinden bir tanesi tabii ki de maliyet gibi görünüyor. Bugün Kim Kardashian bir Instagram gönderisi için yaklaşık 2.2 milyon dolar aldığı söyleniyor. Yani bir foto başına 2.2 milyon dolar aldığı söyleniyor. Cristiano Ronaldo'ya baktığımızda ondan da daha yüksek 3.2 milyon dolar gibi bir tutardan bahsediliyor. İşte bu yüzden sistem artık biraz daha değişmeye doğru evriliyor. Artık bu inanılmaz rakamları ödemek yerine markalar kendi konumlandırmalarına uygun AI influencerlarıyla çalışmaya başladı. Ve bu içerik üreticilerine baktığımızda daha düşük maliyetle yine çok yüksek hedef kitlelere ulaşabildiklerini aslında görüyoruz. Örneğin Atina Lopez'e tekrar bakalım. Birçok markayla işbirliği yaptı. Hiçbir fotoğraf çekimine geç kalma riski olmadı. Hiçbir zaman izin almadı. Skandallara hiçbir zaman karışmadı. Ve marka anlaşmalarından bugün 100 bin doların üzerinde gelir elde ettiği söyleniyor. Yine Japonya'dan çıkan Emma'ya baktığımızda IKEA ve Amazon gibi birçok markayla çalıştığını görüyoruz. Yine Emma da hiçbir zaman tatil yapmadı, tutarlı oldu ve en önemlisi mükemmel görseller ve pozlarla içerikler paylaştı. Sonuç olarak aslında yapay zeka ile tasarlanan içerik üreticilerinin devri yeni yeni başlıyor aslında. 2025'te çok daha fazla markanın bu yapay zeka ile tasarlanan içerik üreticileriyle birlikte çalışacağını görebiliriz. Bence gelecekte bu influencerlar markalar için marka kontrollerinde onlara büyük avantajlar sağlayabilirler. Belki de gelecekte gerçek içerik üreticilerinin yerini alacaklar. Sizin bu konuyla ilgili fikirleriniz varsa yorumlarda bunu da konuşabiliriz. Şimdi sıradaki haberimiz anın tadını daha fazla çıkarmamız için oluşturulmuş bir tasarım haberi. Heineken dijital dünyadan kopmakta zorlananlar için yaratıcı bir çözümle karşımıza çıktı. The Flipper adında bir akıllı telefon kılıfı tasarladılar. Bu ilginç tasarımı yapmalarındaki amaç sosyal ortamlarda etrafımızdaki insanları görmezden gelip Sürekli telefona gömülme alışkanlıklarımıza dikkat çekmek. Yapılan bir araştırmaya göre yetişkinlerin %47'si bu davranışı fazlalıkla sürdürüyor. Heineken de sizi sosyal medyadan koparıp bulunduğunuz ana dönmenizi sağlayacak bu telefon kılıfı tasarımını yaptığını söylüyor. Peki bu telefon kılıfı ne işe yarıyor? Biraz buna bakalım. Kılıfın içerisinde yapay zeka ve küçük bir mekanik kol var. Ortamda biri şerefe dediğinde devreye girmeye başlıyor. Telefonu otomatik olarak ters çeviriyor. Yani ekranı aşağı bakacak şekilde konumlandırıyor. Böylece aslında tatlı bir mizahla kafanı kaldır, şu anın tadını çıkar mesajını da veriyorlar. Bu Heineken'in teknolojiyi daha bilinçli kullanmamız için yaptığı ilk girişim değil aslında. Daha öncesinde The Boring Phone adlı dikkat dağıtıcı uygulamaları içermeyen bir telefon da üretmişti. Hatta The Closer adında bir şişe açacağı da tasarlamıştı ve bir bira açıldığında uygulamaları otomatik olarak kapatıyordu. Kampanya mizahı, içgörüyü ve teknolojiyi birleştiren tarzıyla sosyal medya dünyasında şimdiden ilgi çekmiş durumda. Henüz prototip aşamasında olan The Flipper piyasaya çıkmasa bile asıl mesajı çok net bir şekilde vermiş gibi görünüyor. Başınızı kaldırın ve anın tadını çıkarın demişler. Gerçekten de içinde bulunduğumuz dönem içerisinde anın tadını çıkarmak çok çok önemli bir hale geldi. Şimdiki haberimiz çok ilginç ve çok eğlenceli. Çünkü bir 1 Nisan şakasının gerçeğe dönüşüyle birlikte yapılan güzel bir pazarlama haberinden oluşuyor. KFC'den diş fırçalama deneyimine çıtır bir dokunuş geldi. Fast food devlerinden KFC bu kez tavukları ile değil diş macunu ürün tasarımıyla ortaya çıktı. KFC Avustralyalı ağız bakım markası Hismile ile işbirliği yaptı. Kızarmış tavuk aromalı gerçek bir diş macunu ürettiler. Üstelik bu macun markanın ikonik 11 baharatlı tarifinden ilham aldı. İlk bakışta 1 Nisan şakası olan bu fikir öyle viral olmuş ki gerçek bir ürüne dönüştürme fikrine karar vermişler. Şu an sınırlı sayıda satışa sunuldu. İsteyenler için macuna özel KFC logolu Albay Sanders tasarımlı elektrikli bir diş fırçası da mevcut. Aslında bu diş macunu gıda markalarının güzellik ve yaşam tarzı dünyasına açılmasının yeni bir örneği gibi görünüyor. Geçmişte de simit kokulu duş jelleri, bira sabunları gibi ürünlerle benzer eğlenceli işler yapılmıştı. KFC ise banyoya tavuğun çıtırlığını getirdi diyebiliriz. Elbette herkes sabah uyanınca dişlerini bir tavuk kokulu macunla fırçalamak istemeyebilir. Ama zaten buradaki amaç da bu değil. Bu kampanya KFC'nin sıra dışı pazarlama zekasını ve kült marka algısını bir kez daha ortaya koyuyor. Eğer siz de nefesinizin çıtır tavuk gibi kokmasını isterseniz Hismile'ın web sitesinden bu tasarımlı ürünlere ulaşabilirsiniz. Şimdi yine teknoloji ve tasarımın mükemmel birleşiminden oluşan bir haberimiz var. Çok güncel değil fakat tasarım ve teknolojiyi bir araya getiren oldukça faydalı ve yaratıcı bir fikir olduğu için bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Tostitos cipslerini duymuşsunuzdur. Amerika'nın en büyük futbol etkinliği olan Super Bowl sırasında çok fazla içki ve cips tüketiliyor.
Bu etkinlikte Tostitos tüketicilerini düşünen sınırlı sayıda üretilen bir akıllı ambalaj tasarlamış. Tostitos'un akıllı ambalajları araç kullanamayacak kadar alkol aldığınızda size bunu söyleyebiliyor. Peki nasıl çalışıyor? Paketin üzerinde üfleyebileceğiniz bir sensör yer alıyor ve bu sensör sayesinde nefesinizdeki alkol miktarını tespit ederek sizi uyarabiliyor. Eğer üflediğinizde yeşil renge dönerse hiçbir problem yok, güvendesiniz anlamına geliyor. Eğer paketi üflediğinizde alkol miktarınız yüksekse paketin üzerinde gördüğünüz gibi kırmızı bir direksiyon görseli ve pakette Don't drink and drive, yani içki içip araba kullanmayın şeklinde bir uyarı çıkıyor. Ayrıca kırmızı direksiyon simgesini gördüğünüzde telefonunuzu pakete yaklaştırdığınızda direkt olarak ücretsiz olarak da Uber'i çağırabiliyorsunuz. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Böyle bir tasarım Türkiye'de görsek sizce nasıl olurdu? Yorumlarda bununla ilgili fikirleriniz varsa duymayı çok isterim tabii ki. Sizlere bugün tasarım ve teknolojinin bir arada sunulduğu haberlerden biraz bahsetmek istedim. Umarım bu haftanın tasarım haberlerini sizlere güzel bir şekilde aktarabilmişimdir. Eğer siz de tasarımla içli dışlıysanız kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Unutmayın ki yeni bölümler geldiğinde ilk sizin haberiniz olsun. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Tasarımla kalın, hoşça kalın.